Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Derdimin dermanı sensin, gönlümün fermanı sensin, alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa sensin. Derdimin dermanı sensin, gönlümün fermanı sensin, alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa sensin. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Medine güzel Medine, yanarım ben sevgin ile, Ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine. Medine canım Medine, yanarım ben aşkın ile, Ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine. Gezen ölüm pazarında gelir eninde sonunda, bir tahtanın üzerinde yuyacaklar unutma. Allah seni affetsin, cennetine hapsetsin, girin ya kulum desin, cemalini göstersin. Allah seni affetsin, cennetine hapsetsin, girin kullarım desin, cemalini göstersin. Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim, ikrarımı güdemedim, Gidemedim, gidemedim, Muhammed'e gidemedim, ikrarımı güdemedim.